Böyle çek. Al sofrayı.
Herkese selamlar. Bugün şöyle güzel bir soframız var. Yemekler kimden? Gel Meltem. Evet, bugün yemekler Selim ve Meltem'den. Daha doğrusu hamburger köftesi getirmişler. Bugün hamburger yiyeceğiz.
Ham ham ham.
Şöyle hamburger ekmeklerimiz var.
Anne.
Karamelize soğanımız var. Patatesimiz var. Biraz da zeytinyağlımız var. Bunları çevireyim mi?
Yok.
Ama yanıyorlar.
Yok onun. Bakayım. Çevir istersen o zaman. O unutmaz diye ben. Evet, hakikaten yeni unuttu herhalde. Ben müdahale etmek istemedim belki.
Evet bak burada bu kadar büyük. Nasıl açtınız şeyleri?
Neyi? Vurarak. Vurduk.
Vura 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 hamburger şeylerini, kıymalarını böyle incecik yaptılar. Çünkü sonradan toparlanacağı için şöyle çok güzel görünüyorlar.
Nereye koyacak acaba? Onları da buraya mı koyar?
Ha evet. Bir daha olabilir şey nasıl olsa. Hemen aslında yapsak da öyle mi şey yapsak hamburgerleri?
Dur, geldi geldi. Aşçıbaşı geldi.
Karamelize soğan yaptık. Annem yanına böyle bir çeşit olsun diye zeytinyağlı pırasa yaptı. Bunların hepsi hamburgerin içine konmak için.
Süper.
Burada dur bakayım. Şöyle kıvırcığımız da var.
İki tepsi mi yapıyorsun Bela?
Hayır canım, nereden çıktı bu?
Hayır hayır. Evet. Şeyden ne yedik kız biz? Hamburgerden sonra tatlı da Meltem'den.
<laughs> Şimdi
Şimdi hem basit hem çok lezzetli.
5 dakikada evde kolaylıkla şıp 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 yapabileceğiniz bir şey.
Evet. Tabii ki kadayıfınızın, cevizinizin, tereyağınızın.
Tereyağınızın bir de şekerinizin olması lazım.
Evet.
Aslında bak 5 malzemeyle tatlı diyebiliriz. Şeker, kadayıf, şeker, kadayıf, ceviz, başka tereyağı, hatta 4 malzemeyle.
1, 2. 1, 2, 3, 4. 4. Aha evet evet. Ya zaten şerbeti sayma zaten.
Bir de su işte şerbet için.
3 malzeme canım.
Aynen.
Öyle sayıyorlar ya hani.
Aynen. Aynen. 5. He?
Ne? Limon.
2 damla limon sıktım.
Kabuğunu da at içine bir dilim ki lezzet veriyor kabuk.
Var mı?
Limon sıktım diyor. Kabuğu çok
Hadi Meltem. Şu ne? Ha, tamam bir şey değilmiş.
Hı, o
Şimdi bu tatlının bir de hızlı olmasının şeyi ince olması değil mi Meltem? Hani hem çabuk pişiyor ince olduğu için.
incecik olacak.
Şöyle şurada herhalde yarım kilodan az mı bu kadayıf?
Evet. 400 gram değil bile değil. 350 gram falan var. Çünkü ben çok ince yapıyorum.
Hı hı.
Şöyle altına incecik diziyor.
Dizdim hepsini böyle orantılı olması lazım.
Biz ince olması için şöyle daha büyük bir tepsiye yapıyoruz. Atıyorum bu tepsiye de olabilir. Hani daha yuvarlak, şöyle bir tık daha kalın olur.
Nasıl istiyorsanız tabii. Şimdi bu böyle.
Şu kolunu şey yap da içine girip şeyi geri çıkarmasın.
Evet. Tamam.
Şimdi birinci kat bu şekilde yapıp eziyor bardakla.
Şöyle biraz şunla sonra tereyağı dökeceğim.
Hı hı.
Birbirlerini tutunsunlar diye bunu yapıyorum. Bakayım çok boşluk kalan yerler oldu mu?
Evet, altı kalmasın, üstü çok önemli değil de. Bak şuralarda birazcık sanki.
Değil mi? O yüzden böyle bunu böyle iyice tiftik tiftik yapıyorum.
İyi oldu. Tereyağını getireyim mi?
Olur. Bir de kaşık.
Bunda var.
Tamam o zaman okey.
Şimdi burada da erimiş. Şöyle, bu daha soğumadı tam değil mi? Erimiş tereyağımız var.
Evet sıcak olsun aynen. Sıkıntı yok. Hı.
Şöyle.
Hı. Bakayım tipine. Var mı boşluk senin gördüğün?
Yok. Şu kenarda hafiften var hala. Heh.
Hı. Hı. Ellerimle bastırayım ya.
Ezme işini birazcık da sanki tereyağını dökünce yapacaksın değil mi?
Sonra.
Daha mantıklı.
Hı hı tabii.
Tereyağı ne kadar?
Ay aslında şeyle mi sürüyordum ben ya?
Ay. Kaşık şeyle mi? Fırçayla mı?
Evet aslında fırçayla mı?
Ama fırçayla bu dağılmıyor mu?
İşte fırçayla da yapışıyor evet.
Evet. Tereyağı da böyle hani iki katı da ısıtacak kadar düşünün. Göz kararı.
Evet ben şeyle yapıyordum fırçayla hatırladım.
Sıçratarak mı acaba?
Evet fırçayla yapıyordum hatırlıyorum ama her şeyde geç hatırlıyorum.
Ha.
Uzun zaman yapmayınca.
<laughs> Yapmadın evet.
En son şeyde yapmıştım Ramazan'da.
Yani bir 5 ay oldu.
Aynen. Şöyle şöyle yapıyordum aynen.
Hı hı, evet.
Kalan tereyağı da kalıyor yani sıkıntı yok.
Böyle takıntı görülmedi. 10 yıl önce ayrıldığı sevgilisinin peşini bırakmayan psikopat, evlenip kendine yeni bir hayat kuran kadının hayatını kabusa çevirdi.
Allah korusun. <laughs> Haberlere bak ya.
Gerçekten ya.
Şöyle yapayım en güzeli.
Aynen bak mantıklı. Bunu fıstıkla da yapabilirsiniz.
Yaptık fıstıklı hiç lezzetli olmuyor.
Aa, sanki böyle fıstıklı ya hani fıstık daha bir lezzet verir gibi.
Hiç olmadı.
Ama tabii cevizin de tadı başka. Aa, arasına şey koyuyordun.
Ceviz, fındıklı bile olur. Ha. Krema.
Bir şey. Yok.
Ney?
Kaymak gibi.
Ha, koymuyor. Sonra sonra baktık daha güzel oluyor koymayınca.
Hmm. Yani gereksiz bir ağırlık şey olarak aslında kalori yani.
Çok böyle ay pişiyor falan böyle hiç anlamsız bir şey.
Evet evet. Yok şey ya, irmikli bir şey.
Ha yok bu o değil.
O değil miydi bu?
I-ı.
Annem sanki öyle yapmıştı bunu ya.
Öyle mi?
Ha, irmikli bir şey yapmıştı arasına.
Yorumunu katmış.
Heh.
Yorumunu katmış.
Vallahi yapayım bak.
Karşıda da iki tane ineğimiz var. Söylemedim mi?
Çarşamba günü alayım bir 5 kilo yayayım ben onu tereyağı.
Tereyağı yapıyoruz.
He, tabii aynen şey yapabilirsin.
Tabii tabii.
Üretim devam.
Tabii. Bittiyse sana yağ katışık olmadığını bilirim yani.
Tabii bileceksin en azından. Az da olsa şifa.
Sütte tabii tabii.
Hı?
Tamam. Şuraya biraz.
Evet, kabar mı olmayan bir?
Diyoruz da işte.
Ya şey güzel
Tabii.
Alo, belim kopmuş.
güzel.
<laughs>
Aynen, çok eğildim. Şimdi evet, işin güzel kısmı.
Şimdi ceviz zamanı.
Sütünüz değil mi?
Bakalım nasıl olacak.
Sütünüz vardır oralarda alıyorsunuz.
Alıyoruz vallahi, çok da güzel oluyor.
Tabii ki bunun mantığı bol malzeme, bol ceviz.
Ben hep mayalıyorum 5 kilo 5 kilo.
Aynen.
Ne güzel.
Yiyoruz.
Yalnız annenin makinesinin güzelliğine baksana ya.
Hangisi?
Eşit yapmış sanki hepsini.
Arzum hepsi aynı boy. Bak sanki satacağız.
Şey mi? Şu mu? Şey rondo.
He.
Evet, rondo.
Ha ha ha, evet.
Döndür.
30 yıllık rondo.
Benim de vardı ama
Evet evet.
Nerede acaba anne seninki?
ben çok harcama yapmadım.
Hangi çöplükte?
Ne oldu?
Hangi?
Bir şey oldu ona o zaman.
Kaç yılda attım Müzeyyen abla?
Bayağı kullandım ama ben onu ya. Bir 10 seneden fazla gitti bana.
Ya eski şeyler, markaya bakma.
Ben ablama vermiştim. Turşu yapmıştı o.
Ha, bozuldu mu?
O çok çok koydu. Böyle bir rengi mengi attı, ayarı gitti.
Ayarı gitti.
Bir daha da öyle kaldı.
Bir de şimdi Arzum'dan alsam böyle kaliteli değil.
Çıkmaz.
Arzum artık öyle bir kalitede bir
Aynen.
Ha, eski her şeyin şeyi.
şey değil. Seda abla ne diyorsun? Bol mu çok?
Hı hı. Yo yo, güzel güzel.
İyi mi?
Yani kendine
Yani şey olarak güzel. Bir kat daha yok değil mi zaten?
Yok.
Tamam.
Aynen.
Ya bence güzel yani, ceviz de yemeyelim yani o kadar da.
Şöyle yapayım dur.
Hı hı.
Bakalım kalan yerlerine.
Ya şu birazcık belki kenarlar, bak şuralar azıcık.
Aynen. Elimle de bastırayım.
Hı hı.
Ya çok güzel oluyor ya. Enteresan güzel oluyor. Şöyle.
Hastanede insan yanında
Basit de hani herkesin de şey olarak ne derler hani zorluğu yani yok.
Evde yapabileceği...
Hani böyle tatlıları hamur aç bilmem ne öyle zor olur ya.
Ya çok basit ya. Tam misafir için aslında. Ha.
Evet. Hemen çok kısa sürede hem de ince olduğu için çok kısa sürede pişiyor.
Pişiyor.
Kime denk geldi?
Pişince sıcakken şerbeti soğuk değil mi?
Belki o gün 20 dakika oldu ama geçecek.
Aynen, şerbet alıp kapattım şerbetin altını.
Tamam, daha koyma.
Değil mi? İyi.
Yani yeterli bence.
He? Değil mi?
Çünkü çok ceviz olacak. Bunlar şey olacak böyle.
Doğru.
Çok ceviz tadı gelecek.
Ben yine de ama bununla da yapacağım ya.
Ya nasıl olsa böyle.
Bak sıkı sıkı yapıyor o, bir başka yapıyor.
Evet. Bunun böyle belki de kalıp gibi güzel olmasının şeyi o Meltem, değil mi? Böyle güzel ezip de.
İyi ezmezsen doğru.
Aha. Bak yağı çıktı, güzel oldu.
Ha, bu Yeni Kapı Yeni Kapı.
Aa, yeni var.
Annem yine bir yerin şenliğini gördü.
Aynen.
Hangi şehir?
Karadeniz günlükleri bak Yeni Kapı'da.
<laughs> Günlükleri.
<laughs>
Gitmiyorlar bunlar ya.
Saçma bir yer ya.
Götür bizi dedi de Selim yok diyor.
Geçen Malatya günlüğü vardı galiba.
Ha. Anne Karadeniz'e gitmiştik, hatırlasana.
Ne zaman?
Ha, 10 sene önce gitmiştik hatırladım.
Hayır, ne oldu? Yeni kapı daha yeni oldu.
Şu pudra eşar yazmamı var ya oradan almıştım.
Pandemiden önce.
Yıllardır kullanıyorum. Ne kadar seviyorum ben onu. Ovalı var ya.
Aynen, bulmaya gidiyoruz. Şimdi başlıyoruz.
İkinci kata geçtik.
Bulduk da buğulamamız, tuzlamamız kaldı.
Annem yine isyanlarda.
<laughs>
Efendim anneciğim. İyi annem sen?
Bu kadayıf ne değil mi? Ne kadar ilginç. Hani yufkanın küçüğü şeyi mi desen değil.
Değişik tel tel bir şey.
Okula gideceğim yarın. Dikkat et sıkı giy. Ben yarın sabah erken çıkacağım.
Bak bağladığın zaman bu düğümlerle
Çıkarım 8 gibi.
Annenin orası çok soğuk oluyor değil mi?
ilgili olmasın bari.
Buz buz gibi orası.
Buraya geldiği zaman
Ama yani hem açık alan hem de şey olarak da öyle değil mi?
Hava koşulları soğuk.
Hava da öyle yani şey.
Kırsal böyle ya.
Evet, o yüzden.
Bir gün yani.
Bak bak kadına bak anne, bak şimdi bak takla atacak bak.
Anneannem çözdü onu.
Ha, iyi.
<laughs> Olmayan bir yer.
İyi olmuş bak, yoksa üstüne yetmeyecekmiş. Yani altına daha koysaymışsın.
Doğru.
Gelmişsin kaybet kendini o kadar o yaşta.
Rezil et kendini.
Manyak.
Boynu kırılacak kadının ya.
Yapacağından değil de sen.
Anne şey, Yaprak Dökümü izleyen anneannem.
<laughs> Değil mi?
O Ferhunde yok mu?
<laughs>
Anneanneciğim Allah rahmet eylesin. Yaprak Dökümü'nü her yeni başladığı zaman izlerdi. Her seferinde hatırlamazdı.
Her seferinde bir kere bize diyor ki senin bu diziye yeni bölüm takmışlar diyor.
Bitirirdi. He.
<laughs> Yeni bölüm takmışlar diyor.
Doğru.
Sedef'le bu çocuk değildi bir şeyler diyor. Sedef'i de tanıyor.
Tabii tabii, hepsini Ferhunde'nin hepsinin ismini falan biliyor.
Var. Sanki kim bilir ne yapıyor.
Evet, bu son katının da üzerine yine kalan tereyağını döküyoruz ve fırına veriyoruz.
Ay Allah.
Aynen öyle. Var mı böyle çıplak kalan bir şey?
Haydi. Yok yok. Güzel oldu.
Yok değil mi?
Hı hı.
Bir de tereyağından sonra tabii şey yaparım.
Hı hı.
Benim.
Sanki çok güzel oynuyor da ders almadı ondan.
Şöyle yine öyle yapacağım.
Ya oradan başla.
Çünkü yettirmem lazım.
Zülbiye. Bak diye çöküyor. Sağlam.
Tereyağı yetecek mi Seda abla sence?
Yeter.
Ya çok da fazla yağ bozmayalım.
Korkuyorum yetmez diye.
Yani amacı zaten tereyağını bunu çıtır yapmak. Her yerine de geliyor. Zaten incecik.
Doğru.
Bana göre yeterli. En son fırçayla şunu bir daha bir sıyır.
Hı hı. Şu ortalara mı çok yapmadım, yanlara mı?
Hı hı. Evet. Bak buraya bak. Bu, bu başa.
Buralar.
Hı hı.
Başka yerde versen o nefesi. Allah'ım.
Hı. Hı.
Bak nasıl giriyor
Şunu
Şunu bir
ortaya.
da alayım.
şeyden tepsi. Heh, onunla. Sana bıraktım.
Tamam.
Hı, iyi oldu.
Evet.
Tatlımızı fırına verelim. Fırından çıksın. Görüşelim.
Vallahi
Evet.
değdi değmedi oynar gibi gitti.
Şerbetini veriyorum.
Duydunuz kadayıfın cos sesini. <laughs> Evet.
Şey gibi İskenderci'de oluyor ya. Tereyağı.
Yalnız gerçekten bir de tepsi de sıcak olduğu için kadayıf da ince, cos diye böyle çok güzel ses çıkıyor. Keşke kepçeyle koysaydın, uğraşacaksın öyle.
Daha iyi böyle çok gidiyor kepçeyle.
Şeyi de çok az, şerbeti de birebir. Değil mi? Bir.
Bir su bardağı. Ben böyle biraz suyu biraz daha fazla koydum ama şerbeti çok şey yaptım.
Ha.
Öyle dedi. Hani çok yaptın mı biraz fazla tutuyorsun dedi.
Hı. Evet, evet.
Baksana öyle tam geliyor ki Seda abla bak.
Doğru.
Görsen az gibiydi.
Ama ince olduğu için çok doğru. Normal yani aslında.
Bak bakayım olmayan yeri var mı? Şöyle.
Yok, onu hiç görmüyorum valla.
İşte şimdi.
Selim'i gör bakayım olmayan, dur flaş açalım.
Yok yok iyi.
Hani ıslanmamış.
Ha onu göremeyiz ki, hemen çekiyor bu.
Görünür canım, böyle kupkuru. Köşelere dök. Köşeler genelde kuru kalır.
Diğer köşeyi ben geldiğimden beri dökmedim. Ha.
<laughs> Çayımızı da yapmış Meltem, eline sağlık. Şimdi çayla
Evet. Güzel gider çayla değil mi?
kadayıf yiyeceğiz. Yemeği biraz akşam yemeği saatine göre erken yedik. O yüzden böyle ara da olmuş oldu. İyi oldu.
Gören var mı? Olmayan bir yer var mı? Kaldı mı?
Bak ışıkta belli oluyor. Yok yok, güzel.
Değil mi?
Tamam.
Şimdi şey yaparım, ne yaparım biliyor musun?
Hı. Ne?
Eldivenle şöyle dibinden böyle bir hani sağ sol.
Ha bak hala burada tıkırdıyor yalnız. O kadar sıcak. Ha şey mi? Sallayacaksın mı? Ha yer şey yapacaksın.
O ne paşa?
Biraz o tarafa, biraz bu tarafa.
Yedin mı sen?
Şu çayda. Meltem dur şunu kısayım ben.
Su çektim altına diye biraz açtım. Bulamıyorum ha Seda abla bak.
Ben buldum onu. Burada gel.
Ha, orada tamam.
<laughs> Şimdi şöyle.
E o zaman sert olsun.
Diyorum yok.
Ben neler yaptım? Onu çok seviyorum sert kadayıfı.
Dur.
Saç protez, sakal boya.
Annem de Tarkan'a bile mana buluyor düşünsene.
<laughs>
Saç protez, sakal boya.
Çekmiyor kestane sakalı.
Olsun. O terken.
Kumral zaten.
Annem şimdi diyecek ki kuru. Biliyorum.
Yok şey yani saç protez Tarkan'ın kendi saçı değil.
Güzel oldu, güzel.
Bence
Yazık genç yaş.
bastıralım ki ıslansın.
<laughs>
Anladın?
7 yaşında Tarkan.
Ama geniş duruyor.
Ama değil mi? Çok böyle cılk cılk da sevmiyorum ben ya.
İşte o başka bir tatlı, bu başka bir tatlı bence. O böyle daha böyle şey oluyor ya, kadayıf ıslanıyor böyle iyice lop lop.
Laps laps. Evet.
Doğru.
Bence de.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Yani bak ben tatlıyı nasıl yerim, ne kadar az yerim biliyorsun yediğim zaman hani.
Az, porsiyon az.
Evet, porsiyon az oldu.
Bir daha koyarız.
Ya bana göre iyi.
Benim porsiyonum da az olsun.
Tamam canım.
Bana göre çok iyi.
Bana göre de tam. Asya sen.
Seda bana bir soğuk büyük
Anneanneme göre küçük. Ben yemeyeceğim.
Sana değildi ki o.
soğuk ve büyük su istiyorum Seda.
Tamam.
Bir de ilacımı ver kızım.
Tamam. İşten geldim. Annemdeyim. Sabah kalktım ve yani şu anda şu televizyonu kısayım, çok bağırıyor. Şöyle şu elimin içindeki şu lekeyi görüyorsunuz. Sabah bundan daha fazlaydı. Diğer elimde de var. Vallahi böyle gördüm bunu. Hani böyle her gördüğümüz şeyi ya da her böyle bize bir şey olduğu zaman internetten araştırıyoruz ya, araştırmayın. Şimdi mutlaka bilenleriniz olacaktır böyle bu tarz. Şöyle şu çizgilerde falan da bayağı böyle kına yakılmış gibiydi. Araştırdım. Araştırmaz <laughs> olaydım. Maalesef, yani maalesef derken hani kendi kendimi şey yaptım. Ne derler? Yani bilenler şimdi ya da araştırıp bakanlar <laughs> görecektir biraz böyle üç harflilerle ilgili bir şeyler. Ondan sonra hatta <laughs> yani öyle yazılar var ki üç harflilerin diğer aleme geçiş, üç harflilerin kına gecesine <laughs> katılma gibi şeyler var. Ve sonuç olarak bana bu gece uyku yok gibi <laughs> görünüyor. Onu diyorum keşke bakmasaydım. Yani %80 şeyler, yazılar bu şekilde. Bir kısımda diyor ki hani bir çeşit bir mantar hastalığı da olabilir gibi yazılar var ama hani böyle bana da o ya ötekisi de tabii çok <laughs> mantıklı gelmiyor da o da mantıklı gelmiyor. Akşam yatıyoruz, sabah kalkıyoruz, böyle bir şey elimizin içinde kına yakılmış gibi. Ne yapıyorsun? Kartal nerede?
Haydi Seda.
Ay benim paşam. Tamam. Annem çorba koydu. Oturalım. Kartal oturacak mı?
Yok o tok. Kedi aç ona bir şey aç.
Hah. Tamam. Şimdi yemeğimizi yiyeceğiz. Asya da bugün biraz geç çıktı okuldan. Etüte kaldı. O da geleli. Ne kadar oldu Asya? Bir saat olmamıştır.
Aman.
O bir saat, yarım saat falan oldu.
Al bunu da kızım.
Şimdi yemeğimizi yiyeceğiz.
Selamlar. Evet, en son <laughs> şöyle elimdeki kına parçaları ile ilgili konuşmuştuk. Artık iyicene soldu rengi, gitti. Şimdi ha canım. Efendim. Yok yok olmaz. Şimdi annemden erken çıktık. Markete dedik gidelim. Evde hiçbir şey kalmadı. Aylık dedik market alışverişimizi yapalım. Evet, aylık market alışverişiyle buradayım. Saçımın şahaneliğini şu anda görüyorum. Kusura bakmayın. Valla annem de işte bir şeyler yedik. Sonra erken geldik eve, erken gelelim dedik. Hadi dedik gelmişken yarın da salı, bizim burada pazar var. Yine markete gidemeyiz. Evde de hiçbir şey kalmadı. Dedik marketi halledelim. Ondan sonra şöyle Önlem'in bebek bezini aldım. 6 numara aldım. Aslında 5 oluyor Kartal'a. 6 numara 16 üstü için. Kartal zaten şu anda 16 kilo. Yani kötü tabii ki 6 numara da kullanabilir ama olurken niye 5 almayayım? Sonuçta sayısı daha fazla. Bu Önlem'in yeni botanik özler, nefes alan iç yüzey dış yüzey bilmem ne işte falan. Ben bu önlemi beğendim açıkçası. Baby Turco denedim. Evi Baby de denedim. Hiç güzel değil. Ne oldu? Gel. Ha, başka bak bir şeyden bahsedeceğim. Ben biliyorsunuz Mines bezlerini çok seviyordum. Çok kullanıyordum Kartal. Hani ilk doğduğu zaman bir süre Primo kullandım. Daha sonra ona geçtim. Yani 2 yıla yakındır neredeyse aslında ondan kullanıyordum. Ama son oradan 2 paket aldım. Nasıl olsa güzel diye. Ay aldığıma pişman oldum. Bu hani bantları var ya böyle öne doğru çekip yapıştırıyoruz. O bantlar normalde böyle çizgili şey olur. Lastik gibi olur böyle çektiğiniz zaman esner. Bu yeni Mines bezlerde o yoktu. Çok çok kötüydü. Bant açılıyordu, zor geliyordu. Öne böyle zor geliyordu ki 5 numara almama rağmen. Dur Kartal'a bakmam lazım. Diyeceğim yani bir daha ondan almayacağım. Aslında Kartal'ın da böyle biraz bezi artık bıraktırma zamanı da geldi gibi ama bir yandan da kış olduğu için zor olur. Hani bir şey olur, bir çiş çıkar bilmem ne, 3 kat 4 kat bütün yani kıyafetlerini değiştiriyoruz. Kışın 2 kat giyiliyor en az. Birazcık daha böyle yazı bekleyeceğiz diye düşünüyoruz annemle. Çünkü annemle birlikte yapıyor olmamız lazım. O orada, ben evde. Ay her neyse çok konuştum. Bebek bezi olarak da bunu aldım. Ondan sonra şöyle serbest gezen tavuk yumurtası. Valla ben genelde Şöyle yumurtalarda ya organik ya serbest gezen markette bakıyorum. Diğerlerinden adet fiyatı daha uyguna bile geliyor, indirimli oluyor. Şöyle şundan aldım 15'li. Yani o böyle 30'lu şeylerde 1,5'a 1,40'a falan gelirken bunun adeti 1,30'a falan geldi. Ondan sonra şöyle birazcık küçük bir yoğurt aldık. Bunun 6 lira falan bir fiyatı var. Bulunsun diye aldım. Şöyle bir tane ketçap aldım. Yine 2 tane sütaş süt aldım. Tabii ki sodamız burada. Şunu hemen dolaba atalım. Şöyle gel bakalım. Attık dolaba. Ondan sonra evde patates yoktu. Vallahi pahalıydı. 3,5 liraydı orada da patates ama aldım birazcık evde çünkü hiç yoktu. Olmuyor. Lazım oluyor kahvaltıda falan bile. Patatessiz olmuyor yani. Şu sütleri de hemen dolaba atalım. Şöyle. Tamam. Şimdilik burayı kapatıyorum. Ondan sonra tabii ki alışverişimizin en değerli parçası o bir sarı altın artık biliyorsunuz. Şöyle bir yağın yağını aldım. Bu 2 kiloluk 35 liraya falan geliyor. Yani kilosu 17 liraya falan geliyordu. Mesela bir yağın 4 kilolukları vardı. Onlarda kilosu daha pahalıya geliyordu. Bu indirimliydi. O yüzden bunu tercih ettim. 2 kiloluk zaten bana bayağı gidiyor. Şöyle yine Sütaş'ın. Gel paşam. Hoş geldin. Şöyle yine Sütaş'ın şöyle yarım kalıp kaşarını aldım. Efendim gel. Gel. Gel kucuma gel. Ne istiyorsun? Hı? Ne istiyor benim paşa oğlum? Hı? Anne bir öpücük ver de görsünler. Öpücük. Gerçek öpücük. Ya ben şimdi yerim. Hı. Tamam. Geleceğim ben şimdi. Sen git, geliyorum. Koş, koş, koş. Koş, koş, reklam başladı. <laughs> Hızlı hızlı geçiyorum. Şöyle Bing, valla yumuşatıcılar artık çok çok pahalı. Valla Viking falan bile bayağı bir pahalı. ABC yoktu. Ben ABC seviyorum ama nedense orada yoktu. Bingo'nun şöyle 60 yıkamalı. Bu da <coughs> 24 lira falan da ucuz değildi. Ama çok güzel bir kokusu var. Bingo da kalıcıdır yani, güzeldir. Severim aslında Bingo'yu da. Ondan sonra Bingo aldık. Bakalım başka bir torbamızı alalım. Saça bak. Dur toka takayım şuradan.
Evet. Şöyle 3 tane oba makarna aldım. 3 çeşit. Ondan sonra burada ne var biliyor musunuz? İşte Asya okula götürüyor. Şöyle küçük sütler var. Bazen kompleks falan alıyor. Onun yanında şey yapmak için. Sütlerimiz var. Bir tane daha oba makarna. Zeytinimiz var. Ondan sonra diğerleri zaten 3 tane de makarna poşette var. Bu birazcık yeşil zeytin. Bunu Onur seviyor diye aldık. O kadar aldık. O yüzden gelelim öbür poşete. Bir tane daha ketçap. Anneme de aldım. Orada da kullanıyoruz. Hey, ne olmuş? Coşkun sucuk. 100 liradan 80 liraya geri inmiş kilosu. Şöyle 3 şöyle aldım. Buzluğa atacağım. Çünkü 100 lira oldu biliyorsunuz. Şöyle bir tane salça aldık. Ondan sonra şöyle bir tane Vefa limon suyu aldım. Şöyle şunlardan aldım. 15'li kabartma tozu, 15'li vanilya. İkişer böyle paket aldım. Birer paketi annemin bunları. Ondan sonra o böyle tamam buldum. Bir tane şöyle içim labne, her zaman aldığımız labne peynirden. Yine her zaman aldığımız kilosu 50 lira. Çok güzel böyle yağlı peynir aldım. Aslında peynirim birazcık vardı ama yine dedim alayım gitmişken. Şöyle birazcık da kaşar. Her zaman aldığımız eski kaşardan aldım. Şimdi öbür torbaya geçeyim bakayım. Son torba mı bu? Herhalde evet. Bu neymiş? Bir dakika. Ha, orada ne var ki? Yerde de torbalar. Ha, şey. Geldi. Evet, Elidor şampuanlar şaşırtıcı bir şekilde 13 lira mıydı? 14 lira mıydı? Şöyle bulmuşken iki tane aldık. Biliyorsunuz şampuanlar da aldı başına gidiyor. 30 liradan aşağı şampuan yok. Ondan sonra şöyle indirimli pet aldık. Şöyle paketi 10 lira falan. Ondan sonra bir paket ıslak mendil aldım. Yine indirimli bulmuşken Dove aldım bir tane 16 lira. Ondan sonra şurada torbayı yamultamıyorum. Dökülecek çünkü. Biraz her zaman aldığımız siyah zeytinden aldım. Ondan sonra Onur'a şöyle çizi aldık iş yerinde çayla falan yemesi için. Bir tane şöyle halle aldık. Ondan sonra şöyle biraz pirinç aldım. Burada böyle 1 kilo kadar pirinç, 1 kilo kadar da şeker var. Aldıklarım bu kadar. Saat geç oldu, o yüzden çok acele ettim. Kusura bakmayın. Şimdi Kartonun üstünü falan altın üstünü değiştirmem lazım. Onun artık yatması lazım. Ah öyle. <laughs> Ben gidiyorum. Çok konuştum. Çok hızlı konuştum. Kendi konuşmamdan kendim yoruldum. Haydi görüşmek üzere. Hoşça kalın. İzlediğiniz için çok sağ olun. Teşekkürler.